Akrep yeni ayından herkese evet merhabalar demek istiyorum arkadaşlar. Artık bundan sonra biliyoruz ki evet hepimiz için değişiklikler söz konusu ve yeni başlangıçlar söz konusu. Hayaller gerçekleşecek ama geçmişteki. Evet, sevgiler, yarım kalan sevgiler bir bakmışsınız ki gündeme gelmiş ama final nasıl olacak veya ne şekilde bittiyse veya yarım kaldıysa bunların tamamlama süreçleriyle ilgili gelişmeler olacak. Tabii herkesin haritasına göre bunlar değişkenlik gösterebilir. Yani kısa ve öz karma işin içinde arkadaşlar. Hayaller işin içinde, hayallerin gerçekleşmesi, dualar işin içinde. Aslına bakacak olursanız bugün her şey o kadar böyle bir arada olacak ki. Evet, biraz zorlayacak belki, biraz belki içimize kapatacak bizi. Belki krizler de yaşatacak ama bu yaşanılan her neyse yaptığınız olaylar, özellikle bakın, özellikle bir de şunu da söylemek istiyorum. Kalp, kimin kalbini kırdıysanız, kimi üzdüyseniz aslında e, herkes kendini bilir, haklı haksızı bilir. Haksız olanlar lütfen gitsinler, özür dilesinler ve kendi karmalarını düzeltmeye çalışsınlar. Herkese saygılar efendim.